Geçen hafta Yunanistan'ın Kos Adası'ndan Bodrum'a bir nokta iki milyar dolarlık dev yatıyla gelen Chelsea'nin patronu Rus iş adamı Roman Abramovich, birlikte tatile çıktığı Metalist Kharkiv takımının yönetim kurulu başkanı Alexander Yaroslavski'nin Kaiser adlı süper yatıyla birlikte Bodrum koylarında üç gün kaldıktan sonra birlikte Yunanistan'ın Girit ve Kos adalarına gitti. Abramovich ve Alexander Yaroslavski'nin Yunan adalarına gittiği öğrenildi. Abramovich'in üç gün Datça'nın karşısında bulunan Yunanistan'ın Simi adasında tatil yaptığı ortaya çıktı. Eclipse isimli yüz altmış metre uzunluğundaki Simi'den sonra Marmaris'e gelen Abramovich'in Türkiye kıyılarında helikopteriyle golf yapılabilecek arazi baktığı öğrenildi. Futbol ve spor hastası olarak bilinen Abramovich'e Bodrum Golf Kulübü'nün kurucularından ve Nis Yatçılığın sahibi İhsan Küçükünsal'ın eşlik ettiği alınan bilgiler arasında. Öte yandan Abramovich'in süper yatının üzerinde bulunan helikopteriyle Bodrum, Marmaris ve Fethiye çevresinde uçarak golf yapılabilecek araziler konusunda incelemelerde bulunduğu belirtildi. altı kişilik Eurocopter modeli helikopterle Türkiye'de golf sahası yapmak amacıyla yaptığı uçuşlara Alexander Yaroslavski de katıldı. İki ünlü iş adamı Ege tatillerinde birlikte zaman geçiriyor.